Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu oyunun yirmi beş dak yirmi beşinci dakikasını yapacağım. Tabi izleyeceğinizi sanmıyorum ama ben yine de yapacağım. Belki izleyenler olur. Neyse başlayalım. Bugün kendim gibi davranacağım. Of ya, sıkılıyor. Neyse, video atmam lazım. Çünkü ben YouTuber olmaya çalışıyorum. Ben ünlü YouTuber'ım. <laughs> Oğlum bekle, neyse izlesinler reklamı. Ya hayır ya, çok saçma sapan reklamlar geliyor ya. Ee. Eda otistik misin? Hadi ya. Of, internet kapatacağım ya. Kapa interneti. İnşallah ekran kaydı gitmez. Hadi yallah Suriye. sekiz dakika. Bombardino Crocodilo. Hemen Lamborghini alayım birazdan. sekiz yüz elli. Ben hemen Elon Musk babamı arıyorum. Ee, şöyle sekiz yüz. Alo baba, benim bombayı patlasın. Bekle. Bugatti Chiron. Arkadaşlar zenginim diyorum ya. Bana inanın ya. Aa, dostum arabayı çarptım. Bu arabayı bir ufacık bir tane çizik var. Şimdi bakalım nereden başlıyoruz? Yüzden başlayalım. yüz. Ne veriyor? Polis arabası mı? Bu oyunda polis var mıymış? Neyse. iki yüz yap. At mı? At kafası. Aga be. Neyse üç yüz. Cinayet mi? Ee, üç yüz altmış şimdi dört yüz. Uf, arabayı Kawasaki ne? Bunun markası Kawasaki gibi. Saat mi? Saat dört. Şimdi beş yüz. Hey, motor gitti.
Motor gitti. Çok, çok gerizekalı. Motor gitti. Neyse babam zengin. Elon Musk. Zenginlik böyle bir şey bro. Alsana telefonu. Ana koşmuyor da. Heh adamsın. Şimdi altı yüz. Ne veriyor? Köpek mi? Kardeşimi verdi. <laughs> Abi. Köpek gitti. Pizza kulesi inşaat ettim. Lamborghini geldim. Şimdi sekiz yüz değil mi? Lan hadi lan. Ha, seni denemiştik. Şimdi dokuz yüz. Sonra da bin yapacağım. dokuz yüz. Bu ne? Ha, Ferrari. Bin var mı? Bakayım bin. Bin var mı bin? Aa! Altıma sıçtım. bin yüz yapalım, var mı? Yok. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz yap. Oğlum o motor istiyorum ben ya. Bekle. O motor nasıl yapılıyordu ya? Bekle Kawasaki'yi alayım ben. Bekle nasıl yaptım şimdi hatırladım. Kawasaki kaç yapmıştık ya? dört yüz değil mi? Şimdi dört yüzden yiyeceğiz. Yap dört yüz. Ver bana baba Kawasaki. Tamam. Şimdi motorun yanına geliyorsunuz. Tamam mı? Bu motor. Alıyorsunuz, açıyorsunuz telefonu. Renk yok mu? Tamam. Şunu renklerini full. Ne varsa full. Bekle ya. Nasıldı? Unuttum. Tamam. Tamirde miydi renk? Ya nasıl? Ya bu ne? Ya oğlum renkler ne? Renk nerede? Otistik miyim ben? Bu kim lan? Lan. İnternet bağlantısı. Kendim kapattım. Hayırdır kardeş? Ne buydu? Bekle bir öbür taraftan deneyelim.
Lan buna değil. Buna değil. Açtık. Eee, gitti motorum. Şimdi aç telefonu. Ulan motorda telefon açılmıyor mu ya? Dur sen şöyle. Niye? Hangi tuşa basmamız lazım? Yok, tamam. Bu mu? Heh, buydu. Bekle renk. Heh, tamam yaptım şükür ya Rabbim ya. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Oturup bineceğim buna. Bekle, bekleyeceğim böyle. Bekle. Kask gelecek şimdi bak. Bekle. Kask takması lazım diye biliyorum. Taksana yavrum kaskını. Heh. Heh tamam. İşte gerçek milyoner böyle motorlar kullanır arkadaşlar. Of kız. Kız var, kız var. Tavlayayım şu kızı. Şşt. Gelsene. Gezdiririm seni motorumla, hadi hadi. Aman bana ne ya, gelmezsen gelme. Of daha güzellerini buldum. Bekle zaten aynısı. Hop hop. Ah! Hırı Appo. Ananı of ucu ucuna. Eee, deprem mi oluyor lan? Tövbe tövbe. Hayır. Ah! Oğlum ne oluyor? Enes Batur kaza. Ayağını yanıtlarsın. Şu rampadan atlamam yok mu lan? Ana eee abo. Aha bekle, hayvanat bahçesi. Anam havaalanı. Hava hava alanı. Havalı alan. Of sonunda. Optimus Prime, P U B G Mobile. Ondan E ben buraya geldim de nereden çıkacağım? Uçan motor.
Yavaşlatacağım. Bununla mı yavaşlatılıyor? Nasıl? Bununla mı? Bu ne lan? Bekle. Ha, bu zıplatıyor. Hoppa. Tek teker kaldırma ihtimalim var mı? Yok. Ya buna niye tek teker kaldırılmıyor? Haydır bro. Var mısın yarışa? Gör. Oo, varmış yarışa. Hadi bakayım. Dur bekle. Oğlum otistik miyim? Aha başladık mı? Gel. Gel lan hadi gel. Korkak. Oo, oğlum siz süremiyorsunuz ki ya. Neyse güle güle al, güle güle veletler. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. on numara. Lan da da ra. Oley, uçuyorum. Ama kaza yapıyorum. Up. Abo, abo, öldüm. Öleceğim mi? Ne yapıyorum? Kafam içine girdi. Motorum kaldı. Neyse geri kalan uçakla gideceğim. At kaskını ya. Öldük zaten. Elindeki ne lan? Oğlum sen hala telefonla mı şey yapıyorsun? Adam ölmüş hala telefona bakıyor. beş yüz miydi? Bekle. dört yüz. Bekle. dört yüz kırk dörtteydi evet. O zaman beş yüz, beş yüz elli beşte. beş yüz elli beşte. Ee, evet beş yüz elli beş. Niye beş yüz elli beş? Niye beş yüz elli altı? Niye dört yüz elli altı? Evet uçağıma biniyorum. Evet. Geri geri giden uçak. Evet geri geri kalkıyoruz sayın yolcular. Arka koltuktakiler ölmüş olabilirler. Uçak bakalım. Kalk kalk. Uçak lütfen sayın yolcular. Eee var mı lan? Abi düşmedi bana. Tövbe tövbe. Hayır, uçak kazası yapmak istemiyorum. Profesyonel uçakçıyım lan ben.
Hayır, uçak çarpıyor. Hı. Oh. Oğlum ben neyim be? Hayır. Hayır. Uzaklara uçuyorum. Hayır, öleceğim. Ya ben öleceğim ya. Ana canım fullmüş. Yüksekten atlayacağım. Bunun için çok yükseğe çıkmam lazım. Dur öleyim, başka moda gireyim. Atla. Buradan ölemezsen. Tabii suyun üstüne çakıldım. Ölürsün deme kanka suyun üstünde. Çakılacaksın yani sonuçta. Evet. What's that? Yani çok ölüm sesi çok gıcık kaptım ya. Neyse. Ebo, şimdi ne yapacağım? Bu ne? Bilmiyorum. Bahçe challenge. Şimdi bak zombi var, dinozorlar var. Ben dinozorlardan korkuyorum, buna gireceğim. Ana uzaylı modu da çıkmış. Neyse uzaylı moduna da girerim birazdan. T-Rex modundan, dinozor modundan çok korkuyorum. Evet, bu bizim çakma arabamız. Bununla inmeye çalışacağım. Evet, mantığı yok. İstesem diğer arabalarda da binerim ama tek ben bunu istiyorum. Lamborghini. Ama işte kaza yapmak istiyorum. Hayır. Abo. Abo. Of. E yine bu öldü. E bu yine öldü. Ne baş? E yine ne değişti ki? Yine öldü bu. Tabi araba patlamazsa. Adam milyarda biri başardı. O kadar yüksekten atmış ya. Ee, nereden atladım ben? Çok yüksekten atladım ben. Şimdi uçakta oraya tekrar çıkabilmeye çalışacağım. Şimdi ee, beş lan bu kim? beş yüz elli beş.
Ters giden uçak. Tövbe tövbe. Atlayacağım, öleceğim. Aa, ağaç girecek. Vallahi ağaç girecek. Şanslısın, ağaç girmedi sana. Ya da ağaç mı sana girecekti? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Of, kaç dakika oldu, sıkıldım valla. Neyse. on beş dakika. on dakika kalmış neyse. Ehe. Şu uzaylı moduna gireceğim. Uzaylı. Tabi inşallah uzaylıdır. U F O falan gördüm. E. Kimse yok mu? Kimse yok. Hmm. Silah çekelim bak. Dünya nerede dünya? Ben dünyalıyım. Burada iki tane U F O ateş edersek ne olur? Hiçbir şey. Hmm, bu, bu güneş mi lan? Bu ne? Oh my god. Niye bu kadar yükseğe bakamıyorum ki ben, onu anlamadım. Tak. Tövbe bismillah. Ödüm patladı. Oğlum siz kimsiniz lan? Hasar da verin. Anam. Ödüm patladı. Allah sizin belanızı versin uzaylı. Ben uzaylı. Şimdi en korktuğum moda gireceğim. Ee, tabii ki de dinozor moduna. Çok korkuyorum ya. Hı, korkuyorum. dokuz yüz doksan dokuz. Arkamdan bir tane T-Rex fırlarsa bok yerim ben. Oğlum çok korkuyorum dinozor modundan. Ee dinozor. Oha T-Rex. Ee T-Rex. Kaç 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 T-Rex T-Rex T-Rex. T-Rex. Ay çarpma çarpma, çarparsam ben bok yerim. Arkamda T-Rex var. Ve beni hala kovalıyor. T-Rex T-Rex. Başka hayvan yok mu lan? Tek T-Rex vardı herhalde. Yok, bir maymun var. Neyse maymun da var. <laughs> Evet. Maymun ama nasıl bir maymun? O da var. T-Rex abi ben hala, hala korkuyorum ama altına sıçarım.
Ben bu yerden çıkmak istiyorum ama korkuyorum. He bu. Hmm. Trenleri takip edeceğiz arkadaş. Bunlar var ya. T-Rex buraya koşarsa kopartır. Özellikle T-Rex. Buradan çıkış yok mu ya? Çıkmak istiyorum ben bir yerden. Ana çıktım lan. Ben nasıl çıktım buradan? Hayır oğlum, benim de silahım var. Ben polis alanlar. Siz kime şekil koyuyorsunuz kardeş? Ya bak içeriden sokuyor. Abi simülasyon hatası var burada. Ana yaptım lan. Dinozor gelmiyor mu? Bundan bana. Havai fişek. Anam. Oh my god. Abo. Ben ıssız yerlere ana. Neyse diğer moda girelim. Neymiş? Aa, tren modu. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Ama girdim. Şüpheli. Of. Ne? Ha gelmişim. Merhabalar. Tren yok mu tren? Ben trene binmek istiyorum ama. Şuna patlatabiliyor mu? Yok, ben direkt buna patlatayım. Buna da patlatabiliyorum. Bir patlatım bok yedik. Tamam hepsi patladı. Tren mi geliyor lan? Evet tren geliyor. Oğlum ne patlamasıymış lan bu? Oradaki durak mı? Dur ben de o zaman öbür durağa giderim Allah Allah. Size kafa yok mu kardeş? Aa. Şimdi Şimdi siz herkes fulllesin. Ve e, mikrofonu kulağınıza koyun.
Şimdi bir sonraki durağa gidiyoruz. Miami'ye, Napoli. Hı, trenler bayağı hızlı gidiyorlar da. Bu niye yavaş gidiyor? Ya çok yavaş gidiyor. Hızlı gitsene oğlum. Milleti son durağa yetiştirmemiz lazım. Sanki yavaş yavaş hızlanıyor. Tam orada durun. Tek şeye basıyorum, başka hiçbir şeye basmıyorum. Bu kadar basit. Bakayım kaç dakika olmuş. Ana üç dakika kalmış la. Aga be. Neyse. Birazdan kapatırım. Son durağa yetişirsek tabii. Ne? Evet, son durağa geldik herhalde. Son durak. Son durak. Araba çık. Aa! Arabayı parçaladım la. Neyse. Son iki dakika. Oh my god. Ne diyorsun buraya? Sen ne diyorsun emmi ya? Adam be adam. Lamborghini Crocodilo. Oğlum keşke video merkezi izlese ya. Ben de diğer ünlü YouTuber'lar olmak gibi istiyorum. Bana da yardım edin ya. Onlar abone olursanız ben de abone olurum. Onlardan benim farkım ne? Abone olun, daha iyi videolar gelecek. İnanmıyorsanız yapın. Benim sesim zor. Ya da herkes yorum atsın videosunu şey. Söyleyeceğim. elli abone olursam da ya çok merak ettiğinizi düşünmem ama yine de yapacağım. Nedense. Neden hayatta olmam? Hayatta olamam. Evet. Kaç saniye kaldı? Ne kaldı? Önce para kazanacağım, daha video, daha iyi videolar çekeceğim sizin için. Orkun Işıtmak olacağım. Orkun abi. Na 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 na. Evet, ben iniyorum böyle. İneceğim.
Ana durdu lan bu arada. Neyse herkese güle güle. Allah'a emanet. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.